Bergen'de buzları eriten samba, Talisca'nın altın gecesi ve Fenerbahçe'nin kuzey fırtınası. UEFA Avrupa Ligi'nin 6. haftasında Norveç'in dondurucu soğuğu sarı lacivertli futbolcuların sahaya yansıttığı ateşle eridi. Bergen'deki Brann Stadı tarihi bir geceye, Anderson Talisca'nın resitaline ve Fenerbahçe'nin gövde gösterisine sahne oldu. Norveç deplasmanları zordur. Soğuğu, sert rüzgarı ve disiplinli takımlarıyla bilinir. Ancak Fenerbahçe dün gece sahaya öyle bir karakter koydu ki Brann takımı kendi evinde deplasmanı yaşadı. Temsilcimiz 90 dakika boyunca hem skorun hem de oyunun tek hakimiydi. Fırtına Kerem'le başladı, kartlar değişti. Maçın henüz başında dakikalar 5'i gösterirken Kerem Aktürkoğlu sahneye çıktı. Harry Potter lakaplı yıldız asasını salladı ve Fenerbahçe'yi 1-0 öne geçirerek Norveç ekibinin gardını daha ilk düdükten düşürdü. Fenerbahçe'nin bu baskılı oyunu karşısında çaresiz kalan Brann savunması 18. dakikada Eivind Helland'ın gördüğü kırmızı kartla tamamen çöktü. 10 kişi kalan rakip karşısında Sarı lacivertliler için maç bir taktik savaşından çok bir güç gösterisine dönüştü. Anderson Talisca'dan futbol dersi. Altın hat-trick. Brezilyalı süperstar sadece gol atmadı. Futbolun nasıl bir sanat olduğunu Brann stadındaki herkese izletti. 36. dakika, sol ayağının büyüsünü konuşturdu. 44. dakika, sağ ayağıyla ağları sarstı. İkinci yarı havalanıp kafasıyla son noktayı koydu. Futbol literatüründe perfect hat-trick, yani altın hat-trick olarak adlandırılan sağ ayak, sol ayak ve kafa vuruşuyla 3 golü birden atma başarısını gösteren Talisca, maça tek kelimeyle damgasını vurdu. Sahada kaldığı 73 dakika boyunca bir maestroyu andıran yıldız oyuncu, Fenerbahçe formasıyla Avrupa gecelerine imzasını attı. Fenerbahçe karşılaşmayı baştan sona domine etti. Topu istedi, oyunu yönetti, ritmi belirledi. Brann'ın çaresizliği Fenerbahçe'nin özgüveniyle birleşince skor tabelası tek cümlelik bir manifesto yazdı. Bu takım Avrupa'ya meydan okuyor. Sarı lacivertliler bu galibiyetle puanını 11'e yükseltirken Avrupa Ligi'nde yeniden yola devam cesareti, güveni ve ışığını yaktı. Rota Kadıköy, hedef Aston Villa. İlk yarısı 3-0 biten maçın ikinci yarısında tempoyu istediği gibi ayarlayan, rakibine nefes aldırmayan Fenerbahçe, sahadan 4-0'lık net ve görkemli bir skorla ayrıldı. Bu sonuçla puanını 11'e yükselten ve genel sıralamada 11. sıraya yerleşen temsilcimiz, ilk 8 hedefi yani doğrudan 16. turu için dev bir adım attı. İki maçlık galibiyet hasretini Norveç'te dindiren Kanarya, şimdi gözünü Kadıköy'e çevirdi. Bir sonraki rakip İngiliz devi Aston Villa. Ancak dün geceki Talisca'yı ve takımın iştahını görenler için mesaj çok açık. Kadıköy'de bu fırtınanın önünde kimse duramaz. Tebrikler Fenerbahçe. Teşekkürler Talisca. Kuzeyin soğuğunda içimizi ısıtan bu zafer, Avrupa yolunda yakılan en parlak meşalelerden biri oldu. Beğenmeyi, yorum bırakmayı ve paylaşmayı unutma. Bu gecenin yıldızı kimdi? Yorumlara yaz. Daha fazla Fenerbahçe Shorts'u için abone olmayı unutma.